Şampiyonluk ya da yara aldı falan diyorsun, ne yarası? Öldü artık Fenerbahçe. <laughs> Yara falan yok. Bitti artık o şampiyonluk yarışı marışı falan kalmadı. Galatasaray'ın şampiyonluğu hayırlı uğurlu olsun. Tabii ki matematiksel olarak Fenerbahçe'nin e, şansı devam ediyor ama e, psikolojik olarak en azından ben hiçbir şansının olmadığını düşünüyorum artık. Bir, hatta mesela önümüzdeki hafta e, Galatasaray Trabzon deplasmanına gidecek. Fener'de içeride, Fener'de Başakşehir'le oynayacak İstanbul'da. E, şimdi Başakşehir maçında puan kaybetmesi ve Galatasaray'ın kazanması halinde Galatasaray şampiyonu ilan edecek. Böyle bir şeyle bile karşılaşabiliriz, onu söyleyeyim sana yani. üç dört hafta beklemeye gerek kalmayacak. Yani çünkü çok moralsiz bir Fenerbahçe. İçeride çok büyük sıkıntılar var. Onları zaman zaman ben anlatmaya çalışıyorum buralarda. Tabii sakalımız da var, dinleyen yok. Hep başkalarını dinliyorlar. Troller, moroller çıkıyor. Onları çok fazla dinliyorlar. Bizi dinleyen yok. Şimdi Mourinho diye bir adam Türkiye'ye geldi. Bu adam dünyanın beş tane antrenörden bir tanesi. Çok önemli bir isim, çok önemli bir karakter. yirmi altı tane şampiyonluğu kimseye bedavadan vermezler yani ki Avrupa'da kazandığı şampiyonluklardan bahsediyorum sana. Şampiyonlar Ligi'nde kazanmış, Avrupa Ligi'nde kazanmış, Konferans Kupası'nda kazanmış. Kazanmadığı kupa yok adamın. Şimdi tabii ilk geldiğinde ne dedik? Ya mutlaka Mourinho gelir, burada bir fark yaratır, bir şey yapması lazım değil mi? on dört milyon euro bir adama veriyorsan bir şeyler yapması lazım. E ne gösterdi bize? Hiçbir şey. Abi bir adam zaten bu Fenerbahçe'yi kendi halinde bıraksan ikinci olur. Üçüncü yapamazsın bu takıma. İstesen de bu takım üçüncü olmaz. Fakat bu takım şampiyon da olamaz. Öyle bir takım. Yani e, şimdi Fenerbahçeli yöneticilerin ka- kaçırdığı bir şey var. Ya bizim çok geniş kadromuz var. Var ama nitelik, nitelik açısından sıkıntılı bir takım Fenerbahçe takımı. Yani Galatasaray kalitesinde bir takım değil. Şimdi sen e, on dokuz milyon euro verdin şeye, En-Nesyri'ye değil mi? Bayağı ciddi bir rakam değil mi? Osimhen kaç para? yüz milyon euro. E sen benimki yirmi milyon euroysa, rakibinki yüz milyon euroysa kardeşim bu nasıl olacak yani? Şimdi bir araba alıyorsun, bir yüz milyonluk araba alıyorsun, bir o yirmi milyonluk araba var. Hangi araba daha iyidir? yüz milyonluk araba daha iyidir. Çok net yani bu. O yüzden e, bir Osimhen e, inanılmaz damga vurdu. Onu söylemek lazım. İkincisi Okan Hoca'nın kadro istikrarı, e, sezon başından beri dokuz tane oyuncusunun belirli olması e, Galatasaray şampiyonluğu getirdi. Fenerbahçe tarafına baktığımız zaman da kardeşim kalede bile kimin olduğunu bilmediğimiz bir Fenerbahçe.
Yine farklı bir tercih.
Yani kaleci kim, santrafor kim, orta sahada kim oynayacak, sol bekte, sağ bekte kim oynayacak, sağ açıkta, sol açıkta kim oynayacak? Her hafta soru işareti. E şimdi bu takım başarılı olması mümkün mü Allah aşkına yani? Yani her şeyi çorbaya çevirdin yani. Bir öyle, bir böyle, bir öyle, bir böyle. Ya yani Fenerbahçe'nin kadrosunu tahmin etmek mümkün değil ya. Yine dün de aynı şekilde. Mümkün olmayan bir kadroyla sahaya çıktı. Tuhaf bir kadro. Şimdi maç başladı tabii.
Fenerbahçe bir on beş yirmi dakika iyiydi esasında. Hani ne yaptığını bilen, daha düzenli e, ataklar yapan taraf Fenerbahçe takımıydı. Ta ki penaltı pozisyonuna kadar. Şimdi, şimdi şeyler diyorlar ki sosyal medyada, ya işte İrfan Can'a bak harika kaleci, e, penaltıyı kurtardı diyorlar. Penaltıyı kim yaptırdı sence? Şimdi Talisca'nın eline değdi diyeceksin ama Talisca'nın eline nasıl değdi o top? Şimdi kalecinin alfabesinde A B C öğreniyorsun ya kaleci. Ben gittim, ben kaleci olacağım dedim. Küçücük bir çocuksun. Sana ne öğretirler biliyor musun ilk başta? Bir topa çıktığın zaman vuracaksın.
Ya da çıkmıyor.
Eğer ya da çıkmayacaksın. Ya çıktığın zaman o topa vuracaksın ya da o topa çıkmayacaksın. Çıktı. İçeride zaten herkes bir mücadele halinde. Talisca da orada bir mücadele halinde. O topun oraya gelmemesi lazım. Sen ona vurup uzaklaştırman lazım o topu. O top döndü geldi. Talisca'nın eline çarptı. Penaltı mı? Penaltı. Sonra İrfan Can işte penaltı kurtarmış oluyor. Uzakta adamın bir tanesi lazer tutuyor. Gedson Fernandes diyor ki ya benim gözüme tutuyorlar diyor. Adamın gözü kamaştı ki yapar. Lazer ışığı yapabilir.
Tabii canım, yeşil yeşil vuruyordu adamın gözünü.
Bak şimdi şeylerde mesela bazen uçaklı pilotlara tutuyorlar biliyorsun.
Evet.
Bunu adamlar tutuklanıyorlar yani. O kadar ciddi bir şey yani pilotun, tabii pilotun pilotun gözüne gelmesi ve pilotun görme yetisini kaybetmesi durumunda uçak düşer ya.
Gözaltına alınmış sanırım.
Herif uçağı tutuyor. Manyaklar var yani memlekette. Tuhaf tuhaf insanlar var yani. Ha, penaltının kaçmasında lazerin etkisi var mıydı? Ya yüzde bir de olsa var bence.
Olmaz mı? Her türlü vardır. Yani gözünüze gözünüze bir yeşil.
Bak sen dersin ki yüzde doksan da dersin. Ben yüzde bir derim, sen yüzde doksan dokuz var dersin. Herkes bir şey bir rakam söyleyebilir burada. Şimdi adamı sen kardeşim niye gözüne tutuyorsun? Ve sen hakem olarak buna nasıl müsaade ediyorsun? Hakem olarak müsaade etmemen lazım buna senin. Velhasıl e, bu arada yani neden Gedson penaltı attı? Orası da bir tuhaf.
Evet, bu da şaşırtan bir
Yani Rafa Silva var. Zaten penaltıları kullanan Rafa Silva çoğu zaman orada. Yani Immobile varken Immobile kullanıyor. Immobile olmadığı için Rafa Silva'dan Rafa Silva'yı söylüyorum. Çok gösterdi atacağı yeri. İrfan Can da kurtardı. Sonra Beşiktaş oyunu dengeledi. Yani hem orta sahada kalabalık tuttu e, Solskjaer. Tamam mı? Yani Galatasaray maçında oynadığı taktikle neredeyse e, Fenerbahçe karşısına çıktı. Hatta mesela herkesin çok tuhaf bulduğu Masuaku'nun stoper oynaması. Herkes çok, ben, ben de daha çok tuhaf karşıladım.
kez oynamış.
Hayatı boyunca hiç oynamamış adam orada. İlk defa stoper mevkisinde oynayan bir adam yani. Ne yapar ne eder filan derken adam harika oynadı yani. Bu arada gençler var takımda, Emrecan uzun zamandır oynamayan. Emrecan'ı oynattı. E Mustafa Hekimoğlu var, o da genç yani sonuç itibariyle e, böyle bir maçın ağırlığını kaldırabilecek kapasitede mi değil mi? Ki kaldıramadı bence. Onu oynattı. Yani Kayserispor maçında olduğu gibi Fenerbahçe yine affedersin çoluk çocuğa yenildi. İnan çoluk çocuğa yenildi yine.
Ve buna karşılık bile veremedin. Gel maçın hakemine. Yasin Kol'un bazı yönettiği iyi maçlar vardı bu sezon. Hatta ben dedim ki bu adam herhalde FIFA'sını aldıktan sonra bir şeyler oldu bu adama. İyi maç yönetmeye falan başladı dedim. Ya Fenerbahçe lehine devamlı çalıştı biliyor musun? Maçın başından sonuna kadar.
Özellikle son yarım saatte de kararları tartışılır.
Abi saçma sapan ceza sahası çevresinden e, serbest vuruş kararları verdi. Ne, niye veriyor? Talisca oralardan vuruyor ya iyi. Hani bir tane Fener atsın rahatlayacak adam yani neredeyse. Öyle bir durum, öyle bir noktaya geldi. Ama işte Allah'ın adaleti var kardeşim. Yani oralardan penaltı gibi şeyler kullanan, atışlar kullanan Talisca bir tanesini de kaleye buldu zaten. Onu da Mert kurtardı. Diğerlerini de kaleyi dahi bulamadı. Yani bu e, ilahi adalet dediğimiz şey esasında tam olarak da bu, biliyor musun? Hakikaten bu yani. Şeyde e, yani reza, Beşiktaş açısından rezalet bir hakem yönetimi. Ben ben Fenerbahçe'nin, beni bilen biliyor. Ben Fenerbahçe'nin böyle puan kaybet kazanmasını istemem ki. Ben iki yüz elli milyon euroluk takım kuracağım. Hakem bana yardım edecek ha. Var mı öyle bir şey ya? Hakem hakem ben ezer geçerim ya herkes. Hakem ne yaparsa yapsın yani. Paramparça etmen lazım senin Beşiktaş'ı. Arada var yirmi puan fark. Beşiktaş Kasım ayında havluyu atmış zaten. Anladın mı? Yani sen e, bir tane derbi kazan be kardeşim ya. Bir tane İstanbul derbisi ka- kazanmadın, belki de gideceksin şimdi sezon sonu. Yazık günah.
Mourinho ile ilgili ben şunu da sormak isterim size. Yani iyi niyeti konusunda. Çünkü hani baktığımızda Kayseri maçında e, Mert, Mert'in e, olduğu bölgede çok sıkıntı yaşadılar. Zaten üç gol de oradan geldi. E, Mert on beş gün sonra yine o bölgedeydi ki golde de e, bu, bu dün akşam oynanan maçta da bir hatası var. İşte bir üçlü savunma, bir dörtlü savunma ki bir üçlü savunmada zaten görüyoruz hani takımın işlediğini ama dörtlü savunmada sıkıntı yaşadığını. Sanki burada biraz da e, beni bırakın niyeti mi var bilmiyorum ama e, hataların üzerine üzerine gitmek e, ne kadar doğru?
Ya geçen, geçen hafta hadi Kostić vardı, buna rağmen Mert Müldür oynattı. Mert üç tane golde de Mert'in hatası var. Üstünden geçtiler Mert'in. Değil mi? Gökhan Sazdağı üstünden geçti. Sonra hadi bu hafta Kostić yoktu. E, Levent Mercan var elinde. Orijin sol bek var elinde. Niye orijin sol bekle oynayıp illa ısrar ediyorsun Mert Müldür'de? Bu arada Mert Müldür'ün topta tabii ki hatası var. Fakat yine burada bir İrfan Can hatası var kardeşim yani. Sen niye yerinde durmuyorsun ya? Sen o yerinde dursan o kafayı alacaksın. Top nerede? Senin takım arkadaşların da sen neredesin yani orada?
Yine İrfan Can'ın hatası, Eğribayat'ın hatası. E şimdi senin dediğin çok doğru. Yani bir öyle bir böyle, bir üçlü bir dörtlü ya bir de neredeyse dörtlü oynadığın bütün maçlarda puan kaybetmişsin.
Evet.
Üçlü de oynayamıyorsun. E sezon bitmiş neredeyse, daha doğru düzgün bir sistemin yok. Doğru düzgün as oyuncu, ana oyuncun yok. Yani bir Skriniar geldikten sonra falan onu da çok hani devamlı oynattı. Belki biraz Fred ama diğerlerinin hiçbir tanesinde istikrar yok. Şimdi şey diyorlar, ya Mourinho'nun tazminatı var, tazminatı alıp gidecek. Mourinho'nun tazminatı falan yok. Mourinho'nun bir yıl daha sözleşmesi var. Yani insanların kafasını bir netleştirelim. Mourinho'nun ekstra işte kovulursam şu kadar tazminat alırım diye bir durumu yok. Adam mukavele yapmış.
Hı hı.
Bir sezonda mukavelesi var. Gönderirsen o sezonun mukavelenin parasını ödemek durumundasın.
Tazminat dedikleri şey muhtemelen bu.
Tazminat dedikleri bu yani. Yoksa hani ekstra bir madde falan şu bu filan yok yani. Onu da e, bilmiyorum Ali Bey ne yapar ne eder de yani bu hafta bir şeylerin olması lazım Fenerbahçe'de. Bir şeyler olması lazım. Kim sessiz kalamazsın artık yani. Ya oyuncular, bazı oyuncularla zaten yoldan ayrılması lazım. Yani dün Beşiktaş'a bakıyorum, Beşiktaş şampiyonluğa oynayacakmış gibi oynuyor. Fenerbahçe'de o ruh yok ya. Hani ben Allah kaçırdım şunu mutlaka kazanmam lazım diyen yok saha içinde bir tane. Ve yani duyduğum tuhaf tuhaf şeyler var. Yani bazı oyuncular mesela Mourinho kalırsa ben gitmek istiyorum diyorlarmış yani. Bu da mesela e, sıkıntılı bir durum. Yani Mourinho orada sevilmeyen bir obje haline gelmiş. E niye seveyim ki ben Mourinho'yu? Bir hafta oynatıyor, beş hafta oynatmıyor, bir daha oynatıyor. Yani ben formdayken oynatmıyor, formsuzken oynatıyor. Adamın kafası oynatıyor. Eserekli adam ya. Sabah kalkıyor. Ya ben ne yapayım bugün şöyle bir kadro çıkartayım filan. Böyle iş olur mu ya? Fenerbahçe burası ya. Ya tamam sen bizim bizim seviyemizi falan küçümsüyorsun. Tamam eyvallah, çok seviyemiz yüksek değil ülke futbolu olarak ama biz de futbolu biliyoruz yani. Biz de bu işe sevdalı bir milletiz yani.
En azından ülkenin futbolunu biliyoruz her şeyden önce.